Evet selamlar, umarım keyfiniz yerindedir.
Çalıya tak. Uy çalımlara gel.
Benim keyfim hala yerinde değil.
Bir win alacağız.
<laughs> O win almadan çıkmıyor.
Ben yarın İbo ile buluşacağım. Win'i tekrar yarın alırız.
Ya o yarın ev boş.
Aa, sen evin tam adresini atmadın hala bana.
Gazi Mahallesi 9999 sokak.
Evet. Evet.
No 31 daire 31.
Oo tamam.
<laughs> Hop oyun gidiyor benim.
<laughs> Su bak seni takip ediyorum.
Niye?
Yapma böyle bir şeyler.
Şimdi ben oyundan düşersem Buğra direkt yere mi çakılacak?
Yep.
Nereye indiriyorsun bizi bu?
Sen şuraya git.
Şimdi şöyle yere bırakırsam ne olur? Neyse denemeyeceğim.
Aa.
Bu son oyunumuz olduğu için denemeyeceğim. Envanterde hani taba basabiliyoruz ya uçarken. Paraşütü atarsak yere ne olur?
Hı-hı.
Denedim, şu an hiçbir şey olmuyor.
Atılmıyor. <laughs>
Atılmıyor mu?
Ha.
Atılmıyormuş. Direkt M16 buldum.
İtiş.
Kim araba buldu lan?
Hmm.
6x ve 3x buldum.
Ya ben ters tarafa gidiyorum. Siz burayı işaretlediniz ya ben buraya geliyordum. Selamünaleyküm yakışıklılar. Burayı lootlamışsınız.
3x var burada.
Beyler bana şarjör mü bıraktınız sadece?
Nereden bildin? Üstte şey var. Bek vardı. Burada da pompalı var istiyorsan.
Hani kanka pompalı
Pompalı işaretlediğim yerde.
sürücü bırakmışlar. İyi bari bir kaskımız olsun. Bir zırh. Okey. Şunu da ver.
İbo favori silahım burada.
O ne?
16.
Var bende.
Ben mi alsam? Yok. Şimdilik yok.
Ben alayım ben. Silah yok bende. Neredesin?
Al şurada.
Mermi var mı peki?
Mermi yok. Veririm sana. Al.
Bence başka bir yere gidelim.
O ne öyle?
Burada loot yok.
O ne öyle? O ne öyle?
Tabii kardeşim hemen gel kullanayım.
O ne öyle? O ne öyle?
Hayır.
Bin.
Patlatırım ki lastikleri. Şaka yap.
M24 ve Mosin Mutant var.
Ne var?
M24 var, Mosin Nagant. Nagant'mış.
Buraya niye mermi var burada?
Tank savar var.
Hani nerede?
Arkadaşlar sıkmayalım.
Mosin Nagant nerede?
Bu da.
Aha aha benim bazuka var orada.
M24 de var burada.
Ya bazuka mı verir misin? Teşekkürler.
Peki mermisi var mı bunun bu?
Yok.
Lan 5 mermi ver bari, ateş edelim.
<laughs>
Etme.
Beyler havaya uçmak ister misiniz?
Sağ olasın. M24 var, al onu.
Al burada 5 tane şeyin tank savar var.
O ben.
Geçerken atarız, gel gel gel.
Aha, o, çok zevkli olacak.
Oğlum onu bırak, şuradan şeyi al. M24'ü al, buradakini al sonra. M24 yanında kalırdı.
Dur atayım bunu.
Çabuk ol, şey kalkacak.
Yetişebileceğim.
Çabuk. Heh. Şimdi al onu yerden.
Ah. Ama mermi yok kanka bunda. Ben bunu götüremiyorum.
Tamam yanında kalsın. Buluruz mermisini.
Kimi bombalıyoruz? Beyler yanlışlıkla buraya sıksam ne olur? Yusuf önümden çık ki sana atmayayım. Ha,
Ben boşa atmayacağım. Birini görürsem kafasına atacağım.
tamam. Görürsek atacağız kanka. Ben şey şöyle insan olabileceği yerlere yolladım.
Ben bir şöyle deneyeyim bari. Geldik zaten.
İbo az önümden çıktı. Şuraya bir tane deneyeyim ben de. Başka yok mu?
Aha dur. Şurada çatışma var. Aha gördüm. Vallahi atıyorum.
Evet.
Kill gelmedi. Şurada elemanlar var. Bakın bakın.
Mermi lazım mermi.
Şurada şurada.
Az bir kaçın da.
Ne? Göremiyorum ki.
Orada çatışıyorlar, bilmiyorum. Şurayı lootlayalım hemen. Oha.
Oo.
İbo kaldır.
<laughs>
Oğlum o kadar yüksek de değil. Biz niye öldük?
Kanka çok hızlı indim ben yere.
Ben hızlı da inmedim. Tersine gidiyordum. Kaldır beni, kaldır.
Lan beni kaldır.
Dur cam basıyorum. Cam basıyorum dur.
Silahım var, o adamı vuracağım.
Aa.
Ya hadi.
Yusuf herkese götün dönme böyle.
Bak uzun namlulu bir silahım var, bir tarafına girebilir.
Aha burada şeylerden var benimkilerden.
Gel gel şuraya at.
Nereye nereye? Buraya mı kanka?
Ya bari adamları görüp atsaydın.
Ya da şöyle mi kanka?
Aha bakın biri burada ölmüş.
Hani geldim geldim.
Şu ağaçların arkasındalar.
Ağaçların arkasında.
Lan arkasında dediysem de öyle değil, gözükmüyor anlamında. Aha şurada açıkta açıkta. Bakayım çalabileceğim mi kili? Çaldım valla. İkinciyi de vurdum.
Kanka burada sadece bu savarlardan var.
Şurada şurada gördüm. Koşuyor.
Beyler bende sadece 30 mermi var.
Neydi?
<laughs> M4'te.
Bende de. <clears throat> Gördüm. Yukarıda. Şurada.
Aa orada kayanın orada kayanın orada.
Vurdum.
Vurdum.
Öldü.
Asist aldım.
Bunlar ölü.
Kayanın arkasında bir yerde bir şey var.
Tamam. Lootları alalım.
Aa biri ölmüş burada. Hem de iki kişi ölmüş.
5.56 mermim var. Boşa gitmesin. Atayım mı?
Çalarım.
Şey, geldim yanına.
Tam gel.
Da sen aldın zaten, kalsın.
Ne scope var ne bir şey ya.
Al 3x vereyim.
Versene.
Var bende <clears throat> 6x var.
Al.
Çıkıyor burada yakın. Şurada.
Nerede?
Gördüm.
Gördüm. Vuramadım.
Dur kanka.
Yedi kafasından.
Helal.
Direkt öldü.
Ne düşman anlayamam.
Ben direkt gidiyorum.
Bir kişi daha var orada.
Gördüm.
Ben göremedim. Gördüm.
Aha evin arkasında çıkıyor.
Vurdum. Öldü.
Benim açım yok. Aa adam burada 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 bu ağaçta.
O ağaç nere oğlum?
Öldü.
Helal.
Benim şeye ihtiyacım var ya. Dipçik.
Bende var.
Yani sekmemesi için ne gerekiyorsa.
Bende var. M400 için değil mi?
Aynen.
Al. Bak şurada.
Yardımcı görüş var lan yerde.
Tamam, aldım. Bir tane daha varmış lan bende.
Bana kızıl görüş lazım. Yardımcı görüş mü var?
Hızlı görüş yardım.
Onu alabilirim.
Evet gel. Ah,
Yardımcı görüşe nasıl geçiyoruz?
Alt. En azından şöyle görüşümüz olsun.
adamlarda hiçbir şey mi yok ya?
El bombası var, onu alsana.
Bu adam neyli? Adamdakini mi alayım?
416'yı bıraktım mermisini.
4x var burada.
6x var bende. İsteyen al vereyim.
Bende 6x var zaten Mosin'de. Ben yavaştan ilerliyorum.
SLR var burada.
İleride çatışma var.
Yapıyoruz.
Ana ben mermi almayı unuttum.
Seri ol.
Hangi silah lazım?
762.
Adam burada. Gördüm.
Aa, o kadar yok. 20 tane var bende.
Tamam yeter bu. <clears throat>
İşaretlediğim yerde adam var.
Nereye işaretledin kanka oraya?
Çıktı. Vurdum. Şoförün canı yok.
Şoför nerede?
Kaçtılar.
Biz de kaçalım.
Sağdan biri sıktı.
Bize değil ya. Bize mi acaba?
Yok, bize sıkmıyor da. Onu da görsek güzel olur.
Adam şeyle aldı iki kişi. Üç kişi. Helal olsun.
Neyse fırtına bir işe yarayacak en azından, adam göremez. Etrafa dikkat edin, araba var mı? Onlar arabayla kaçtı çünkü. Ağrı kesici alıyorum. Adam var. Şurada.
Ben biliyorum. Nerede la orada?
Bak şurada gidiyor.
Uzakta mı?
Ben o tarafa bakamıyorum.
Adam bakarsa senin hedef alabilir sana. Gördüm.
Ben alana gidiyorum.
Şurada ormana girdi. Neyse onu saldım. Gidelim alana. Bu arada yakın savaşta bana güvenmeyin. Bende bizon var.
Soldan sıkıyorlar.
O gösterdiğim adam işte, çatışıyorlar orada.
Bize değil de. Yok benim solum.
Ha.
Ya şu taraf.
Sol çaprazdan.
Benimkiler de çatışıyor orada. Bir düşürdü birini.
Şu taraf. Hatta ben o tarafa doğru gidiyorum ya.
Ben direkt alanın içine oynayacağım.
Bir de şurada var birileri. Şu taraf. Şey V tarafı.
W.
Aynen. Acayip bak ses geliyor zaten.
Ben belki orayı kızıştırırım.
Orada grup var.
Sol tarafımızdan gelecekler. Ben onlara odaklanacağım. Onlar bizi göremez o ağaçlıktan dolayı. Alana girersek Yusuf vurdu zaten.
Bir kişiyi vurdum.
Ben sola odaklıyım şu an.
Şuradaki evde çatışıyor kaldılar onlar.
Yani
Onlar o ev için çatışıyorlar şu an. Yolda var. Ha, benim vurduğummuş o. Şu ev için çatışıyorlar şu anda.
Tarafta ses vardı. Buradakiler illaki bu tarafa doğru gelecek.
Araba var alan dışında.
Neyse saldım ben onları, gidiyorum.
Burada araba var. 300'de. Toros var bir tane.
Boş ver. Alana koşarak gidebiliyoruz.
Duran Gaya var orada bir tane.
Duran veya
Ben buradan düşüreceğim bunları.
Aha şurada çatışma var. Yusuf'un işaretlediği mavi evin orada.
Aha oradaki bir takım öldü beyler.
açıktayız.
Kaçıyorum.
Açıktayız. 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 Bura
İbo
Beyler oradaki...
açıktayız.
yanlışlıkla kafana sıkıyordum ha.
Beyler artık nişan aldıkları kişi benim. Kaçıyorum.
Gördüm. Bir daha gösterse. Olmadı.
Onlar alanın dışında değil mi?
Gördüm.
Alana pusluyorlar.
Alanda şu an.
10 taret aldı.
5. Arabaya bindiler.
Kayanın arkasında araba.
İşaretlesene.
Çıktı çıktı şurada. 335.
Beni ezmeye mi geliyorlar? Yok, sağdalar. Şuradalar.
Orayı göremiyoruz.
Tamam, ben yanınıza geliyorum.
Bu tarafta varlar.
Oğlum buraya drop düştü.
Yanınızdan geçti araba.
Bir yanımızdan geçti.
Ses duyuyorum. Bu tarafta.
İbo'nun arkasında.
Burada. Hatta buraya gitti. Şuraya gitti. Şurada. Tam şurada.
İndiler. Vurdum, yıktım birini.
Gördüm.
Diğerini de vurdum. O M24 de vurdu beni.
Kafadan vurdum.
Beni kaldırmanız lazım. Öldüm. Kalan sizde.
Birini vurdum.
Simon içinde.
Arabanın tekerini patlatsana.
Ben mi? Atladı bir. Ya yukarıdalar. Benim kolum. Nasıl hiçbiri yemiyor ya?
Bora çok azıcık yukarı kaldır. Bu oyunda aşağı doğru gidiyor yani biraz.
Ha,
Ben izleyiciyi nasıl değiştirebiliyorum?
Page up down.
bilmiyorum. Aha. Kanka ben koluma...
Vura vur soldakini.
Nerede lan?
Bak işaretlediğim yerde. Ben mi yanlış görüyorum?
Ha, nereye işaretledin?
Sen işaretleyemiyorsun kanka.
Ha doğru.
Numara söyle, numaraya göre bak. Sağ taraftaki adam Joseph katliam çıkardı.
Aha önümde.
Bora sağında.
Kanka önümde.
Soldakilerin nişan al.
Benim önümde kavim göçü var. Kanka ben... Yok kanka bu ne?
Oğlum sakin ol. Adamlar kaleye gitti. İbo.
O biri bana sıkıyor. Arkadan sıkıyorlar lan.
Ben sıkıyorum.
O fırtınada kaldı.
Ananı ya Joseph. Sağ tarafta uğraşıyordum. Bana niye geldin ya?
Ne oğlum hiçbir bok gözükmüyor.
Git İbo'yu kaldır.
Joseph ayıp ediyorsun.
İbo gözükmüyor. İbo gözükmüyor. Git İbo'yu kaldır.
Benim canım gidiyor lan.
Fırtınanın içindesin çünkü. Eğilerek mi gidiyorsun? Niye yavaşsın?
Hayır. Üşüyor. Geldim geldim.
Bekle.
Oğlum benim de canım yok. Az dur.
Alan, tamam neyse canlandır. Alana girecektim de.
Hadi beyler aldınız siz.
Can basıyor.
Gir alana, gir alana. Bora diğeriyle devam et.
Hiçbir şey göremiyorum.
Mermin yok.
Yardırıyorum şu an var ya.
Biliyorum biliyorum.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Boştayım. Aa.
Onu nereden yedik lan?
Ağaçta ağaçta.
Aa şu köprüde köprüde köprüde. Köprünün burada iki kişi. Sana geliyor biri.
Sıktım ama ya.
NT be.
Joseph ananı sikeyim Joseph.
Dördüncülük.
Joseph ananı sikeyim Joseph.
<laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.